Secdeye varırken bu kardeşliğin sevinci başka nerede yaşanabilir? Umut ve inanç, teselli ve teslimiyet, muhabbet ve samimiyet başka hangi ortamda böylesine güçlenebilir? Camiden ilim ve hikmet alınır. Edep ve ihsan yayılır. Ezan-ı şerifler yediden yetmişe müminleri birlik ve beraberliğe çağırır. Şükürler olsun. Bu çağrıya uyduk. Özlemle, hasretle bugünü bekliyorduk. Şimdi vuslat zamanı. Hislerimizi anlatmaya kelimeler kafi değil. Vakit Rabbimize kulluğumuzu, şükrümüzü, duamızı ve niyazımızı arz etme vaktidir. Kardeşlerim, Aziz İstanbul'un kapıları yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç günü muazzam bir fetihle İslam'a ve şanlı medeniyetimize açılmıştır. Ecdadımızı rahmetle ve minnetle anıyoruz. Salgın hastalık sebebiyle bir süredir kapalı olan camilerimizin kapıları da yine bugün aziz milletimize ve değerli cemaatimize açılıyor. Fethin coşkusu ile camilerimize kavuşmanın sevincini bir arada yaşıyoruz. Bu büyük nimetin kıymetini aynı zamanda bilelim. Sorumluluğumuzu unutmayalım. Tedbirlere de aynı zamanda hassas, hassasiyetle uyalım. Şimdi inşallah Cuma namazının farzını kılacağız. Ardından birbirimizle musafaha etmeden fiziki mesafeye dikkat ederek ve görevlilerimizin yönlendirmelerine uyarak buradan ayrılacağız. Cuma namazının sünnetini evlerimizde kılacağız. Cenab-ı Hak ibadetlerimizi kabul buyursun. Bizleri bu salgın hastalıktan en kısa zamanda kurtarsın inşallah. Hutbemi Peygamber Efendimizin şu duasıyla bitiriyorum. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzelce ibadet etmek için bana yardım eyle. قال عليه الصلاة والسلام: التائب من الذنب كمن لا ذنب له، استغفر الله العظيم واتوب إليه، وأسأل الله لي ولكم التوفيق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. بارك الله.
Elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen nebi ve tekrimen li fekhamet şan şeref safi. Fekale azze ve celle min gail mukhbira ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ardani arba'at hulefâ seyyidina Ebi Bekir ve Umar ve Uthman ve an zevi's sıdkı vel vefâ ve bagiyyetil aşereti mübeşşera li beytil Mustafa ve anil ensar muhacirin ve tabi'in ila yevmil ceza. Allahümme iğfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyâi minhum vel emvat. İnneke semî'un garibun mucibud da'vat bi rahmetike ya erhamer rahimin. İbadallah. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak Allah iyiliği, adaleti, akrabaya yakınlara bakmayı emreder. Kötülüğü, çirkinliği, hayasızlığı ve zulmü yasaklar. Düşünüp tutasınız diye size böylece öğüt verir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.